Evet arkadaşlar, inanılmaz. Bitti şu son chapter Captain Tsubasa Rising Sun yüz dokuzuncu chapter'ını okuyorum, unutmadıysanız, bilmiyorsanız. Burada canlı canlı tepkimi vereceğim, okuyacağım. Like'ı bırakın, yorumu bırakın mutlaka. Böyle ta, bu, bu lazım. Bu, bu maç şu an konuşamıyorum bile, o kadar heyecanlı bitti ki yüz dokuzuncu bölüm. yüz onuncu bölüme geçiyoruz. Gerçekten Tsubasa'yı şoka sokup Kaltz aldı topu gibi gözüküyor. Oğlum ne yaptı? Hem de Rival'ın tekniğiyle arkadaşlar ya, böyle bir şey görmedim ben. Böyle bir şey görmedim adam yani. Kaltz nesin sen ya? Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada gösteriyorum. Evet. yüz onuncu bölüme bakıyoruz arkadaşlar. Burada benimle beraber okuyun. Ben de tercüman ediyorum. Aynı anda İngilizce bilmeyen arkadaşlar için like bırakın. Evet. Topu resmen kaptı arkadaşlar. Yani araya Misaki olur ya bazen topu kapıyor gibi Misaki geliyor alıyor. Hayır. Topu hemen Katz resmen kaptı. Shesta'ya geldi arkadaşlar. Evet. Shesta ne yapacak? Topu kaleye geri yolluyor. Lan Schneider ne yapıyor orada lan? Kalenin önünde bekliyormuş herhalde. Geçecek değil mi? Defansa mı bekliyordu? Forvet Schneider geride. Ne alaka diyorlar. Schneider ne yapıyor orada? Ben ne diyorum, ne yapıyor yani? Ta kalede ne yapabilir ki? Evet, Schneider'ın bu bakışı işte. Bu adamı bundan seviyorum arkadaşlar. Şu bakışa bakın. Bu ciddi Schneider bakış var ya. Diyor ki atın bütün tradisyonu yani gelene, genellerimizi genellik ne deniyor ya? Gelene genele geneler bilmiyorum, diyemiyorum kelimeyi. Olur ya böyle yüz seneden beri yapılır. Gelen başlayan kelime gelenek, evet gelenek. Geleneği atın. Teorilerinizi atın. Bu maçı sadece kazanmak sayılır diyor. Diyor ki ben geriye gelirsem kaleye beni iki oyunculan yani markaj edemezler diyor. Ne? Ne? Evet, benim yerime forvet pozisyonunu Mayalan Tayga'ya verdim diyor. Ne alaka lan? İki büyük oyuncu mu verdi ne? Diye şaşırıyor Soda alan Cito. Evet. Ve ortayı diyor arkadaşlar Schneider. Uzun bir şekilde al buraya diyor.
Bu bizim yeni atak formumuz diyor. Evet. Topu atıyor iki büyükler. Defanslar kafalarla Japonların tabi üstünlüğü var boyuya göre. E, Almanların Japonya'ya karşı. Ne tuhaf. Ne tuhaf bir olay oluyor burada. <coughs> Sesim kesilecek arkadaşlar. Like'ı bırakmayı unutmayın. Sizin için yapıyorum. Resmen adamlar kafayla gol du ediyor lan. Paslaşıyor kafayla. Resmen kafayla pas paslaşıyor arkadaşlar. Şu Almanlar, Japonlar boyu küçük olduğuna bir şey yapamıyor. Orta saha Hein uzun bir Margus'a kadar geliyor top böyle kafa paslarla. Oha. Boylarını öyle bir kullanıyorlar ki. Kaleci kaleye kadar böyle mi gelecekler diyor. Evet, Hyuga geliyor. Ben de atlayacağım diye. Schweinsteiger'la beraber atlıyorlar arkadaşlar. Evet, Hyuga'nın da atlama gücü fakat yüksek, bakıyoruz boy. Evet, bu sefer de ikisi kafayla bakın. Eşitler yine. Arkadaşlar eşitler. Fakat <laughs> oh, olamaz ya. Olamaz. Gelen takım oyuncuya bakın. Hemen Kaltz geliyor arkadaşlar şu beraberlik topunu almaya. Hemen Kaltz hazırlamış. En hızlı reaksiyonunu gösteren oyuncu Kaltz. Ama Hyuga da pes etmiyor. Diyor ki o zaman ben bu şutunu bloke edeceğim. Önüne geçip. Fakat şu Tiger Brand yine Hyuga'nın hesabını bozuyor arkadaşlar. Kaplan kaplana karşı. Evet. Bu ikisi karşısında durmasına rağmen Kaltz çekmeye karar veriyor arkadaşlar. Çekiyor Kaltz. Ama bu ne? Topu çekiyor. Tiger Brand sırtı dönük olmasına rağmen çakıyor. Çekiyor. Fakat çektiği yer geri pas olması gerekiyor. Çünkü kalesi e, kaleye dönük sırtı. Of! Gelen oyuncuya bakın. Schneider! Of! Raiji şotu atıyor. Oh! Schneider şu topu vurursa Almanya'nın kombinasyon şutu olacak arkadaşlar. Hep ikide bir Müller'e karşı yapıyor ya şu Japonya Misaki'ler Tsubasa. Evet. Geliyor. <laughs> Heyecan yaptım arkadaşlar. Şu adama bakın. Nasıl geliyor adam. Domna sıçarsın şu şut. Gelecek şuta bakın. Zaten Fire Shot en güçlü şut. Bir de Raijin Shot'la bir kombinasyonu olsa Fire Raijin Shot. Raijin Fire Shot ne bileyim.
Bakıyoruz. Şimşekle ateş kombinasyonu olsa. Evet, koşuyor. O, forvete kadar koşmuş. Oo, Hando Sho Soko Jin Fire diyor. Reaction fast quick fire. Ve ateş şutunu çekiyor. Öyle bir yapmış ki bembeyaz. Şu şut arkadaş, şu şut. Lan Morisaki nasıl reaksiyon gösteriyorsun? Şu kaleci Morisaki var ya, adam bayağı antrenman etmiş. Yemin ediyorum şu maç. Yani bu adam var ya, benim Morisaki reaksiyon bile gösterebiliyor ya. Gördük şeyi. Misaki Tsubasa'nın şutuna reaksiyonu bile yok Milan'ın. Şu Morisaki var ya. Ne şutlar tuttu bu maç. Cidden övmem gerekecek bir ayrı bir video istiyorsanız Morisaki ne kadar güçlenmiş. Size bir ayrı video yapmamı istiyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. En azından yorumlara yazın. Bakın destek, büyük destek gelirse yaparım. Tutamaz büyük ihtimalle ana ama inanılmaz bir şut geliyor kaleye doğru. Morisaki diye bağırıyorlar arkadaşlar. Göremiyorum topu diyor ama yine de korkmuyorum topu. Atlıyor öküz gibi görmediği halde. Oha, Morisaki bak görmediği halde topu tutacaktı ama tutamayıp kırıp geçiyor arkadaşlar. Bu da normal arkadaş. Morisaki'ye bak ya adam. Schneider'ın şutundan daha fazla Morisaki beni şaşırttı ya. Evet, gol geçti arkadaşlar. Schneider öküz gibi çekti şutu ve girdi. Hepsi Almanya'nın inanılmaz kombinasyon sonucunda yes diyor Schneider. Yes diyor arkadaşlar. Yes. Yes pisti diyoruz. altı beş oldu. Tsubasa tarihin en iyi maçı şu ana kadar. Bence en iyi maç arkadaşlar. altı altı bitip penaltı giderse bence Araf hiç tartışmam bile. Nankatsu'nun final maçına bile daha iyi maç derim. Of, inanılmaz bir maç maç. altı maç dakika geçti. Ve altı beş maç arkadaşlar. Seviniyorlar. İnanılmaz bir maç ya. İnanılmaz bir maç. Öyle bir gözüküyor ki gol atma becerdiler. Evet, Schneider hatırlıyor. Bakıyor burada. Şova atıyor arkadaşlar, hatırlıyor. Bilmiyorsanız Schneider'in bayandan takım arkadaşı ondan öğrenmiş. Yaklaşıyorum biraz çünkü çok küçük yazıyor.
Evet. Partnerim şovdan bayandan bir kısa kopyaladım azıcık diyor. dokuz dakika var hala maça. Evet. Zamanımız yok diyor Schneider. Burada sevinme diyor arkadaşlar. Zamanımız yok. <coughs> Halen daha bir gol gerideyiz diyor. Hızlı bir şekilde ortaya getirin topu diyor. Evet, Göğüt hızlı bir şekilde zaten koşmuş. Topu getiriyor arkadaşlar. Ne hemen geçti zaman ya. Bakıyoruz. Evet, fakat Morisaki yerde arkadaşlar. Sakatlandı herhalde. Of. Sakatlanıp penaltıya giderse Japonya yandı ya. Tabi sakatlanır, öyle bir atladı ki. Evet, olamaz. Korona kuralları olsaydı daha, daha çok maç oyuncu değişikliği yapabilirdiniz. Evet, maç, evet. Biraz maç burada bitiyor. Gördüğünüz gibi maç bitmiyor. E, bölüm bitiyor. Evet arkadaşlar, of, nasıl bir maç bu ya. Bu nasıl bir maç. Umarım Almanya bir gol daha atar. Ve altı altı penaltı gider. Japonya kazanacağını biliyoruz. Ama iki sakat kaleciyle bence bir eşit bir durum. Hadi Morisaki gitsin. Birisinin şutunu kurtarsın ve kahraman olsun. Schneider olmadığı sürece, Kalsın olmadığı sürece. Evet arkadaşlar, böyle bir durum. Son derece zevk aldım. Siz de aldıysanız ve böyle canlı tepkimi görmek istiyorsanız like bırakın, kendinize iyi bakın. Yorumunuzu yazın. Ne düşünüyorsunuz? Maç ne olur? Spoiler asla vermeyeyim. Spoiler'den sonsuza kadar hem banlı oluyor hem hakkımı helal etmiyorum, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bye.